Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz, sınıfımıza hoş geldiniz. Konumuza devam ediyoruz. Neydi konumuz? Cümlenin ögeleri. Arkadaşlar, cümlenin ögelerinde şu bölüm maalesef öğrencilerin çokça takıldığı bir bölüm. Sorulan ögelerin bulunması. Arkadaşlar, sorulan ögelerin bulunması aslında çok basit. Nereden basit? Şundan basit. Soru sözcüğü hangi ögenin içindeyse aranan öge o ögedir. Soru kelimesi hangi ögenin içindeyse aranan öge o ögedir. Arkadaşlar, soruyu soru üzerinde çözmek. En basit yol bu. Şimdi bakın sizler ne yapıyorsunuz? Böyle bir cümle geldiği zaman ilk önce bu cümleyi cevap cümlesi olarak yapıyorsunuz. Ondan sonra aynı soruyu soruyorsunuz. Sonra cümlenin ögesi. Öyle değil. Bu çok uzun. Mesela böyle sorularda soru kelimesinin altını çiz. Kimi kelimesi hangi ögeydi? Neyi kimi? Evet. Aferin. Nesne. Bak nesne. Peki arkadaşlar ne zaman soru kelimesi hangi ögeyi bulmaya yönelikti? Bakın hemen cevap veriyorsunuz değil mi? Aferin size. Zarf tümleci dedik değil mi? Ne zaman? Peki ne ile kelimesi neydi? Bak biraz zorlandınız. Ne ile, kim ile, kime göre? Evet, aynen. Bakın ne oldu? İlgeç tümleci dedik. Bravo. Peki kim sorusu? Bakın dikkat ediyor musunuz? Cümleyi ögelere ayırmıyorum. Ne yapıyorum? Soru kelimelerini buluyorum. Peki arkadaşlar buradaki soru kelimesi kim mi? Peki arkadaşlar kim hangi ögeydi? Çok güzel. Özne. Oradan bağırıyorsunuz. Özne. Bu soru, bu cümlede soru kelimesi şu mu? Nereden? Arkadaşlar nereden? Den. Neydi o? Aferin. Bakın hemen aklınıza geliyor artık. Dolaylı tümleç. Dolaylı tümleç. Bravo. Bakın ne yaptık? Ne kadar basit çözdük değil mi? Demek ki arkadaşlar soru kelimesi hangi ögenin içindeyse aranan öge o ögedir. Arkadaşlar cümleyi okumanıza gerek yok. Soru kelimesinin altını çiz. Hangi öge olduğunu gör. Ondan sonra karşısına yaz. Bu birinci yol. Bu bir. İkincisi şu. Notumuz. Dikkat etmeniz gereken şeylerden biri ve en önemlisi bence bu. Çünkü arkadaşlar senelerdir soru getiren öğrencilerin ha şu bölümde takıldığını görüyorum. Bu bölümde. Şimdi diyor ki öğrenci, hocam burada özneyi bulmaya yönelik, burada zarf tümlecini bulmaya yönelik, burada dolaylı tümleci bulmaya yönelik. Arkadaşlar değil. Değil. Neden biliyor musunuz? Soru sözcüğü yüklemde ise aranan öge yüklemdir. Şimdi arkadaşlar Özne olabilmesi için cümle içinde olması lazım. Yüklemin dışında olması lazım. Eğer soru sözcükleri ek eylem almışsa bu yüklemdir. Bakın bu cümlenin yüklemine bakalım. Bugün beni soran kişi kimdi? Yüklem bu. Arkadaşlar yüklem buysa soru sözcüğü yüklemin içinde yer aldığı için aranan öge yüklemdir. E hocam özne olmaz mı? Özne olabilmesi için yüklemin dışında olması lazım. Yani cümle içinde olması lazım. Geldik buraya. Mehmet'in durumu nasılmış? Yüklem nasılmış? Bakın ek eylem aldı bunlar. Kim idi? Nasıl imiş? Arkadaşlar nasıl kelimesi eğer zarfsa ne olması lazım? Cümle içinde olması lazım. Burada ne? Yüklem. O zaman aranan öge yüklemdir. Onların evleri neredeydi? Arkadaşlar neredeydi? Yüklemdir bu. Yüklem. E hocam dolaylı tümleç olmaz mı? Arkadaşlar dolaylı tümleç olabilmesi için tekrar ediyorum. Yüklemin dışında olması lazım. Cümle içinde olması lazım. O zaman aklımızda kalsın. Bir. Sorulan ögeleri buldum cümle içinde. Bulduktan sonra ne yapıyorum? Hangi ögenin karşılığıysa, hani bundan önceki derslerimizde hatırlayın. Cümlenin ögeleri birinci e, videomuzda ne vardı? Oraya bakın. Orayı tekrar bir bakın. Çünkü orada bu soruların tamamının hangi ögeler için kullanıldığını göreceksiniz. Baktınız ki soru sözcüğü hangi ögeyi temsil ediyorsa aranan öge o ögedir. Buraya geldik. Soru sözcüğü yüklemde ise, arkadaşlar soru kelimesi yüklemde ise aranan öge yüklem olur. Çok önemli bu ha. Bakın ek eylem almış ve yüklem olmuş. O zaman ne yapacaksınız? Basit yol şu. İlk önce yüklemi bulun. Yüklemi bulduktan sonra arkadaşlar yüklemin dışındaki ögeler tamam. Ama soru kelimesi yüklemin içindeyse o zaman diyeceğiz ki burada sorulan öge yüklemdir. İkinci uyarımız şu. Arkadaşlar mi'yi bundan önceki e, videomuzda gördük. Oraya tekrar bakacak olursanız göreceksiniz. Hani vurgulanan ögelerde görmüştük. Mi çift görevli bir soru edatı. Arkadaşlar mi'den önceki öge aranan sorulan ögedir. Bakın. Eve mi bugün misafirler gelecek. Mi bu mu? Bundan önce hangi öge var? Şu var değil mi? Peki bu hangi ögedir? Unuttunuz mu? Aldığı eke bakın. Ev, e. E eki neydi? E D'den dolaylı tümleçti. Peki geldik buraya. Mi'den önce m, mi'den önce ne var bugün? Nedir bu cümlenin hangi ögesi? Aferin, çok güzel. Bak hemen hemen söylüyorsunuz. Zarf tümleci. Bravo. Peki eve bugün misafirler mi gelecek? Mi'den önce misafirler mi var?
Gelecek yüklem. Kim gelecek? Misafirler. Kim sorusu neydi arkadaşlar? Özne. Aferin. Özne. Peki gelecek yüklem. Mi'den önce ne var? Yüklem var. Neyi anladık burada? Mi'den önceki öge sorulan öge, aranan ögedir. Aynı zamanda vurgulanan ögedir. Evet. Buraya kadar bir problem yok. Tamam. Peki arkadaşlar. Şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Hocam ya sıfat, soru sıfatları var. Bunlar ne zarftır, ne yüklemdir. Bunları nasıl bulacağız? Arkadaşlar çok basit. Şimdi bakın, baktınız ki farklı bir soru var. Mesela kaç kelimesi, hangi kelimesi bunları görmediniz. Cümlenin ögelerinde yok. Arkadaşlar soruyu soru üzerine çözmek. Ne demek bu? Cümlenin ögelerini ayırıyorum. İstiyorsun yüklem. Kim? Sen. Kimden istiyorsun? Benden. Kimden? Dolaylı tümleç. Bakın soruyorum. Ne istiyorsun? Nasıl bir kitap? Özneyi buldum. Ne sorusunun cevabı belirtisiz nesnedir. Nasıl mı yaptık? İkinci örneğimize bakın. Söyledin yüklem. Söyleyen kim? Sen. Kime söyledin? Kime söyledin? Veya şöyle diyelim. Söyledin. Neyi söyledin? Bunu söyledin. Nesne. Soruyorum. Kime söyledin? Kaç kişiye? Arkadaşlar bak. Kime? Dolaylı tümleç. E hocam nasıl oldu bu? Arkadaşlar cevap verin. Üç kişiye söyledim. Soruyorum. Söyledin yüklem. Kime söyledin? Üç kişiye. Bak kime sor? Yine aynısı ha. Yani cevap da versen aynı, soruyu soru üzerinde çözsen yine aynı. Aslında bana soru geldiği zaman bu tür sorularda şöyle bakıyorum. Diyorum ki burada ne ek almış? E ek almış. Burada ek var mı? Yok. Öznesi var mı? Var. O zaman bu belirtisiz nesne. Geldim buraya. Altını çizdim. Hangi ek almış? Nesne. Bak pratik yoldan da gidebilirim ben. Ama bunun için biraz bol soru çözmeniz lazım. Fakat sizin anlayacağınız şekilde gidelim. Beğendin yüklem. Kim? Sen. Sen neyi beğendin? Hangi arabayı? Cevap ver. De ki şu. Şu arabayı. Arkadaşlar yine nesne. Yine nesne. Yani kısaca şunu anlamaya çalışın. Arkadaşlar cümleyi ögelere ayırırken soru kelimesiyle birlikte ayırdığınızda göreceksiniz ki net bir şekilde karşınıza çıkacak bunlar. Bu videoyu bir iki defa seyredin. Bir iki defa mutlaka seyredin bu videoyu. Çünkü bu videoda takıldığınız bölümler var. Sizin takıldığınız bölüm ha bu bölümler.
Sorulan ögelerin bulunması. Toparlıyorum. Birincisi şu. Arkadaşlar soru kelimesini ilk önce bulun. İlk önce soru kelimesini bulduktan sonra hangi öge olduğunu ne yapacaksınız? Bulabileceksiniz. Çok basit. Çünkü bundan önceki videomuzda hangi ögenin hangi soruyu bulacağını göstermiştik. Geldik buraya. Soru sözcüğü yüklemdeyse aranan öge yüklemdir. Ne, ne yapacağım burada? Çok basit. İlk önce yüklemi bulacağım. Yüklemin içinde soru kelimesi varsa diyeceğim ki aranan öge yüklemdir. Burada şuna dikkat edin. Ya dolaylı tümleç sorusu olabilir, zaman zarfı olabilir, zarf tümleci olabilir, ilgeç tümleci olabilir, nesne olabilir, özne olabilir. O soruları, onları bulmak için sorulan sorular burada olabilir. Önemli değil. Bunların hiçbir önemli değil. Bunların çünkü yüklemde yer alması demek onu ne nesne yapar, ne özne yapar, ne zarf tümleci yapar. Her zaman yüklem yapar. Çünkü ek eylem almış bunlar. Üçüncüsü, mi'den önceki öge aranan ögeydi. Unutmayın. Mi'den hemen önceki öge aranan öge. Bir de arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Baktık ki soru sıfatları nerede yer almış? Soru kelimesi soru cümlesinde yer almış. Orada da şunu yapacağız. Soruyu cevaplamadan cümlenin ögelerine ayırdığımızda kendiliğinden ortaya çıkar. Bakın bu bir tamlamadır. Cevap ver buna. Güzel bir kitap istiyorsun. Bakın benden güzel bir kitap istiyorsun. İstiyorsun yüklem. Ne istiyorsun? Güzel bir kitap. Sen benden güzel bir kitap istiyorsun belirtisi nesne. Sen bunu üç kişiye söyledin. Kaç kişiye söyledin? Söyledin yüklem. Kime söyledin? Üç kişiye. Dolaylı tümleç. Dikkat ediyor musunuz? Cevap verseniz de vermeseniz de arkadaşlar burada aynı yoldan aynı şekilde sonuca ulaşıyorsunuz. Yani bizim amacımız şu. Soruyu soru üzerine çözerek zaman kaybını önlemek. Zaman kaybını önletmek. O yüzden dikkat edin. Bakın soruyu soru üzerinde çözdük. Evet. Bugün de arkadaşlar sorulan ögelerin bulunması konusunu gördük. Şimdi de e, vurgulanan ögeyi geçmiştik. Bulduk onu çünkü. Şimdi arkadaşlar ara söz, ara cümle ve cümle dışı unsurlara bir bakalım sizinle.